Yani bugün bu zamana kadar hiç başkanım gelinceye kadar başka diğer başkanlar hiç böyle bir şeyle ilgilenmedi.
Her şey yapıldı zaten.
Antalya Büyükşehir Belediyesi su ve verim kaybını önlemek amacıyla Döşemealtı Kovanlık Köyü'ne üreticinin daha verimli sulama yapabilmesi için kapalı devre sulama tesisi kazandırıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yerelden kalkınma konusunda e, ilçelerimizde farklı çalışmalar sergiliyoruz. Burada Döşemealtı Kovanlık mahallemizde bir kapalı devre sulama sistemi e, talepleri vardı. Geçtiğimiz sene projemizi tamamladık. Muhittin Başkanımızın da talimatlarıyla buradaki sistemin inşaatına bugün itibariyle başlıyoruz. Kaynakların düzgün ve verimli değerlendirilmesi amacımız. Kovanlık'taki kooperatifimiz enerji giderlerini karşıladığımız bir kooperatif. Amacımız burada hem enerji tasarrufu da sağlamak. Çünkü bu yapmış olduğumuz kapalı devre sulama sisteminin ardından kullandıkları enerjinin de dörtte birine düşeceği şeklinde bir öngörümüz mevcut. Aynı zamanda şu anda bin beş yüz dekarlık gibi bir alanı ancak sulamasını yapabiliyorlar ama bu iki katına çıkacak. Hem iki katı arazi e, sulanacak hem de dörtte biri bir maliyetle bunu gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.
Oldukça büyük bir proje. üç yüz çiftçi hanesi, yaklaşık bin üç yüz nüfus bu projeden yararlanacak.
Yani su telef olmayacak.
Özellikle çok istediğimiz bir şeydi. Bunun yapılması çok güzel.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e Allah razı olsun.
Sosyal belediyeciliğin getirdiği bir şey. Büyükşehir Belediyesi'ne bu yönden çok teşekkür ediyorum.
Bu döşenip bitince böyle bir sıkıntımız kalmayacak.
Antalya için çalışıyoruz.